Selamlar arkadaşlar. K P S S Ö A B T'de çıkmış soruları ele aldığımız ve çözüme kavuşturduğumuz video serimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Kelam dersinden iki bin on üç ve iki bin on dokuz yılları arasında çıkmış bütün soruları ele alacağız birlikte inşallah. Hazırsanız hızlıca derse başlayalım. İlk sorumuz Tanrı'nın sıfatlarıyla alakalı. Aslında başlamadan önce yanınıza ufak bir not defteri alın ve çıkmış soruların hangi başlıklardan geldiğini not edin arkadaşlar. Emin olun ki bu çok çok işinize yarayacak bir yöntem ileride. Tanrı'nın sıfatlarıyla alakalı demiştik. Hızlıca başlayalım. Allah'ın zatına nispet edilen ve onun ne olduğunu ifade eden sıfatlara biz ne diyoruz? Subuti sıfatlar diyoruz. Eşarilere ve maturidilere göre bunların arasında bir fark vardı. Bir tanesini kabul etmiyorlardı. Aşağıdakilerden hangisini eşariler kabul etmiyor diyor. Bir klasik bilgi sorusu. Cevabımız buradan ne oluyor? Tekvin oluyor. Neden eşariler böyle düşünüyordu? Çünkü diyecek irade ve kudret sıfatı Allahu Teala'nın yaratmak için yeterlidir. Tekvin sıfatına ihtiyacı yoktur diyecekti arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş soruları aslında böyle bilgi olarak bilgi seviyesinde geliyor. Ama iki bin on sekizden iki bin on yediden sonra artık bilgiden ziyade anlama, yorumlama ve sentezleme seviyesinde geleceğini ve bu tarz sorularla, bu tarz, nasıl diyeyim size, bu tarza yönelik soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Bilgi seviyesindeki sorulara çok fazla vakit kaybetmemenizi öneririm. Ne ile alakalı sorumuz? Allah'ın sıfatlarıyla alakalı, Allah'ın sıfatlarının yorumlanmasıyla alakalı. Allah'ın her türlü eksikliklerden ve noksanlıklardan uzak olduğunu ifade etmek için kullanılan terim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sıra sıra gidelim. Teşbih neydi arkadaşlar? Derslerden de hatırlarsınız. Ya Allahu Teala'yı bir yaratıklara benzetme ya da yaratıkları Allahu Teala'ya benzetme. Bunu sormuyor bize. Tecsim cisimden geliyor. Allahu Teala'yı cisim olarak ifade etme, bu da değil. Tevhid neydi? Çok biliriz bunu zaten. Allahu Teala'nın birlenmesi. Aslında çeldirici burada bu olabilir. Ama eksikliklerden uzak olduğunu ifade etmeyi diyor. Bu da olmuyor. Tevfik Allahu Teala'nın doğru yolda giden bir kulunu desteklemesi anlamına gelir. Tek kalan şıkkımız ne oluyor? Tenzih aslında tanımı da soruda verilmiş oluyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Ne ile alakalı bir soru? Tanrı'nın varlığının delilleriyle alakalı bir soru. İki tanrı varsayımına dayanarak, aslında eğer kelam dersimi izlediyseniz şu an soruyu çözmüş olmanız lazımdı. İki tanrı varsayımına dayanarak Allah'ın birliğini temellendirmeye çalışan ve İslam kelamcıları tarafından kullanılan Kur'an'dan hareketle geliştiren delil. Aslında cevabımız ne oluyor? A şıkkı oluyor. Çünkü temanü delilini aynı bu şekilde anlatmıştım size derslerde. Hudus delili neydi? Allah-u Teala'nın yaratmasıyla alakalı hadis muhdis kavramından hareketle Allah'a ulaşıyorlardı. Kelamcıların kullandığı bir delildi. İmkan filozofların kullandığı bir delildi. Aynı bağlantılılardı. Sadece kavramlar farklıydı. İnayet İbn Rüşd'ün kullandığı alemdeki gaye ve nizama insanın uygunluğunu, upuygunluğunu ifade ederdi. Gaye ve nizam alemdeki gaye ve nizamdan hareketle Tanrı'nın kanıtlanmasıydı. Cevabımız gördüğünüz gibi A arkadaşlar. Mezhep görüşleriyle alakalı bir sorumuz. Maturidi mezhebiyle alakalı. Paragrafta Maturidi haramı arkadaşlar lizatihi ve ligayrihi olmak üzere ikiye ayırıyor. Lizatihi dediğimiz şey ne? Ee, evrensel olan zulüm gibi, adam öldürmek gibi, hırsızlık gibi evrensel olan kötülüklerdir diyor ve insan aklıyla bunları bilebilir. Ama ligayrihi haramları mesela diyor domuz yeme, domuz etinin yenilmesinin haram olması. Bunu insan aklı zati olarak ne yapamaz? Bilemez. Bundan dolayı neye ihtiyacı var? İnsanın Allah-u Teala'nın tarafından bir bildirmeye ihtiyacı var diyecek Maturidi. Peki Maturidi bu parçada neyi temellendirmeye çalışıyor? Derslerde de hep söylüyorum. Allah'ın e, son cümle arkadaşlar. Son cümle bizim için sorunun cevabıdır. Her zaman, her zaman. Allah'ın bildirmesi ne anlama gelir? Vahiy anlamına gelir. Vahiy Allahu Teala neyle bize ulaştırır? Peygamberler. Peygamberlikle alakalı kavram burada hangisi? Nübüvvet kavramı. Bakın buradan yukarısı hikaye. Asıl soruyu ne yaparsınız her zaman? Son cümlede çözersiniz arkadaşlar. Çıkmış bir sorumuz daha iki bin on dört yılındaydı. Burada neyi soruyor bize? Allahu Teala'nın sıfatlarını soruyor. Subuti sıfatlarına ve zati sıfatlarından çokça soru geleceğini size söylemiştim. Onun benzeri bir şey yoktur. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir dengi yoktur. Aslında buradan görüyorsunuz yarattıklarından farklıdır anlamına geliyor. Burada bize bunu ifade eden sıfatımız hangisi? Muhalefetün lil hada havadis. Kıdem, öncesiz beka, sonrasız olması, kudret, gücünün olması, tekvin yaratması. Hatırlarsınız geçen yıl iki bin on üç yılında bunu sormuşlardı. Kelam bi nefsi bizatihi var olması anlamına geliyor arkadaşlar.
Nübüvvet müessesesiyle alakalı aslında bağlantılı bir soru bu da. Bir okuma anlama sorusu özünde. Diyor ki eğer harikulade şeyler yani mucize göstermek peygamberlik delili olsaydı bu durumda kendi döneminde yaptığı şeyin benzeri meydana getirilemeyen her kişinin peygamber olarak kabul edilmesi gerekirdi. Yani aslında burada ne diyor? Mucize bizatihi peygamberliği kanıtlamak için yeterli değil. Öyle olsaydı böyle olurdu diyor. Burada bize dediğimiz kavramı söyleyen şık hangisi? E şıkkı. Yani mucize tek başına ne yapamaz? Peygamberlik delili olamaz. Olursa bu problem ortaya çıkar diyoruz. iki bin on dört yılında çıkmış bir sorumuz. İnsan fiilleriyle ya da Maturidi'nin görüşüyle alakalı bir sorumuz geliyor. Maturidilere göre bir fiilin Allah'a ve insana bakan iki yönü vardır. Allah haliktir, insan ise kasiptir. Ama diyor Maturidi, bir fiilin Allah tarafından yaratılmış olması Allahu Teala'nın ona bir cebr sunduğuna ya da e, zorladığını anlamına gelmez. Yani insan kendi iradesiyle ne yapar? Bunu gerçekleştirir, talep eder. Burada cüz-i irade var, külli irade var. Hangisini ifade ediyor aslında? Cüz-i iradeyi ifade ediyor Maturidi burada. Cüz-i iradenin yaratılmamış olduğundan hareketle bunu delillendiriyor. Külli irade neydi? Allahu Teala'nın iradesiydi. Kesp zaten bir işi yapmasıydı. Bunu delillendirmiyor burada zaten, açıklaya olarak veriyor. Meşiyet Allahu Teala'nın dilemesi. Cebri mutavassit ise Eşari'nin görüşüydü. Yani orta derecede bir cebr var diyecekti. Bunun tam tersi bir sonuç ortaya çıkacaktı. Yine mezhep görüşleriyle alakalı size bir yöntem anlatmıştım ders videolarımda. Onu da iyi anlamanızı öneriyorum. Yani biraz üzerinde durun onun. E, bu şekilde soruları çok rahat yaparsınız. Yani bir tanesinin görüşünü hatırlarsanız çorap söküğü gibi diğerleri gelir. Hepsini ezberlemenize gerek olmadığını defaatle söylemiştim. Umarım dinliyorsunuzdur. Bir çıkmış sorumuz daha. Ebu Hanife aşağıdaki görüşlerden hangisinden dolayı mürci olmak ya da ya da irca ile e, itham edilmiştir diyor. Mürciyenin aslında ortaya çıkışı neyle alakalıydı? Büyük günah işleyeni tekfir etmemesiyle alakalıydı. Aslında bu ne? Çeldirici sorumuz. Bunun özü nedir arkadaşlar? Amel imandan bir cüz sayılmaz ise büyük günah işleyen ne olmaz? Kafir sayılmaz. Bunun özü aslında bu. Bu görüşünden dolayı yine dersimizde de bunun altını çizmiştik. Ebu Hanife irca fikriyle suçlanıyor arkadaşlar.
Çıkmış bir sorumuz neyle alakalı? Gördüğünüz üzere Tanrı'nın varlığının, sıfatlarının yorumlanmasıyla alakalı. Oraya yine bir tik atın. Burada okuyalım soruyu. Maturidi alimlerin haberi sıfatlarla ilgili yaklaşımı aşağıdaki kavramların hangisinde ifade edilmiştir? Aslında buradan da soruyu yapabiliriz. Maturidiler haberi sıfatlara ne yapar demiştik derste? Tevil eder. Buradan ne yaptık? Soruyu yaptık ama biz devam edelim. Burada ne anlatacak? Haberi sıfatların nasıl yorumlanacağını aslında anlatacak. Tevil neydi? Haberi sıfatların yorumlanması. Misal Allahu Teala'nın eli dediği zaman bunu nasıl yorumluyordu? Maturidiler ya da Mutezile alimler Allahu Teala'nın kudreti şeklinde yorumluyordu. Eşari ve Selefiler bunları ne yapacaktı? Olduğu gibi kabul edecekti. Tefsir, Kur'an'ın tefsir edilmesi, tevhid Allahu Teala'nın birlenmesi, tatil sıfatların bir kısmının ya da tamamının reddedilmesi. Örneğin mesela Mutezile subuti sıfatları kabul etmez. Bu şekilde tutun aklınızda. Teşbih ise Allahu Teala'nın benzetilmesi demiştik. Yine bir çıkmış sorumuz kavramlarla alakalı. Bu kavramı anlatıyor aslında. Aşağıdakilerde hangisi yukarıda anlatılan kavramdır diyor. İnsan için en kötü şey Allah'ın onu lütfundan mahrum bırakması ve azgın dalgalar ortasında kaptansız bir tekne gibi haline terk etmesidir. Böylesi bir durum doğrudan Allah'ın yaratmasıyla değil, insanın özgür iradesiyle gerçekleşir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah ile ilişkisi kesen insanda dünya, dünyada mutlu bir hayat yaşayamayacağı gibi ahirette de kör ve ilahi lütuflardan mahrum olarak haşredileceği bildirilmekte. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onları kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Allahu Teala'nın yüz çevirmesi aslında. Her zaman size yine ne demiştim? Yukarıda bir şeyler anlattı ama son cümleye göre soruyu çözelim. Cevabımız burada ne oluyor arkadaşlar? Hızlan. Bunun tam tersi ne? Tevfik, Allahu Teala'nın desteklemesi. Tecvir Allahu Teala'nın fiillerinde adaletsiz olmaması anlamına geliyor. Hikmet, hikmet, hidayet ise zaten insanın doğru yola iletilmesi arkadaşlar. Bu parçadan hareketle kelamla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gazali Mustasfa adlı eserinde kelamın bütün ilimlerin prensiplerini ortaya koyduğu için külli bir ilim olduğunu. Aslında soruyu çözmemiz lazım buraya bakarak ama devam edelim. Diğer İslami ilimlerin ise kelama nispetle cüz'i olacağını, en üst ilimin kelam olduğunu. Aslında burada neyi söylüyor? Bakarsanız arkadaşlar en basit cevabımız burada C şıkkı. Yani her şey onun temelidir. Her ilmin temeli kelamdır. Diğerleri nedir? Cüz'i bir ilimdir diyor. Kolay bir soru bu da gördüğünüz üzere. İman başlığıyla alakalı bir soru. iki bin on dokuzda da bundan çıktı. İmandan yavaş yavaş sormaya başladı Ö S Y M. Buraya da dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar.
Hemen son cümlemizi okuyalım. Ammar bir Yasir'le alakalı bir soru. Kalbi imanla dolu olduğu halde zorlanan kimse hariç inandıktan sonra Allah'ı inkar eden ve böylece göğsünü küfre açanlara Allah'tan gazap iner ve onlar için büyük bir azap vardır. Nahl suresinin bir ayeti kerimesi bu. Burada ne diyor? Kalbi imanla dolu olduğu halde zorlanan kimse hariç. Yani eğer kalben iman ettiyseniz ama dil ile de bunu yalanladıysanız imanınız ne olmaz? Ortadan kalkmaz. Ama diğer türlü kalkar. Burada imanın hangi boyutunu aslında destekliyor? Kalbi boyutunu, yani tasdik boyutunu. Kalben tasdik ettiyseniz hiçbir sorun yok diyor. Bu da neydi? Ehli sünnetin iman görüşüydü arkadaşlar. Amel yapılması, ikrar söylenmesi diyelim. iki bin on altı yılında çıkmış bir soru bu da. Kelam ilminin dönemleriyle alakalı. Derslerde size ne demiştim? Gazali ile birlikte başlayan dönemi ezberleyin. Neydi, neydi bu arkadaşlar? Müteahhirun dönemi. Yukarıyı hiç okumanıza gerek yok. Gazali ile birlikte ne demiştim? Müteahhirun dönemi başlamıştır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Çok önemli. Yine neyle alakalı? Sıfatlarla alakalı bir sorumuz geldi. Numaralandırılmışa göre gideceğiz. Onun hiçbir benzeri yoktur. Yani muhalefetin lül havadis, zaten bunu aslında sormuşlardı hatırlarsanız bir önceki sorulardan. Buna ne demiştik? Zati olacak. Zati subutu olmaz, fiili olmaz, haberi olmaz. Selbi ne olur? Olur. Çünkü zatinin diğer ismi neydi? Ya selbiydi ya tenzihiydi. Diğer isimleri sizin için ne demiştim? Çok çok önemli demiştim. Allah'ın duyması ve görmesi neyle alakalı arkadaşlar? Subut sıfatları ile alakalı. Cevabımız burada ne oluyor? B şıkkı oluyor. Ama burada A şıkkı da ne? Müthiş bir çeldirici. Selbi'yi ezberlemediyseniz elendiniz. Sadece e, burada da kafanızı karıştırabilir. Yani bir şey işitmesi, görmesi bir fiil olarak adlandırılabilir. Ama ne demiştim? Siz sıfatları iyi çalıştınız ve bu tarz sorulara ne yapmazsınız? Düşmezsiniz arkadaşlar. Kavramlarla alakalı bir soru. İnsan sorumluluğunun sınırları konusunda Müslüman kelamcılar arasında önemli tartışmalar yaşanmış ve görüş ayrılıkları ortaya çıkmıştır. Eşariler sorumluluğu ilahi iradeyle açıklarken Mutezili ve Maturidi alimler Allah herkese ancak gücünün yettiği ölçüde sorumlu tutar. Bu kavramı aslında bize soruyor. Teklifi mala yutak hatırlayacaksınız. Cevabımız C oluyor. Kader ve imanla bağlantılı değil. Aslah belki unutmuş olabilirsiniz. Allah'ın kulu hakkında en iyisini yaratması, dilemesi anlamında Eşari'nin Mutezile'den ayrılmasına sebep oluyordu. Hidayet ise Allahu Teala'nın kulunu doğru yola iletmesiydi.
iki bin on yedide çıkmış bir sorumuz. Pardon, iki bin on altıda çıkmış bir sorumuz bu da. Ne ile alakalı? Allah'ın varlığının delilleriyle alakalı. Eğer diledikleri gibi birden fazla Allah olsaydı, yani iki tanrı varsayımına diyor. Bunu ne yapmıştık? Ezberlemiştik artık. İki tanrı varsayımı, burhanı, temanı. Evet, mezhep görüşlerinin aslında çok iyi bir şekilde sordukları bir soru Ö S Y M'nin. Biz ne demiştik? Eşari her zaman nakilci, Mutezile her zaman akılcı, Maturidi her zaman ikisinin ortası. Peki Şia ne yapar? Şia'ya göre de her zaman imam belirleyicidir arkadaşlar. Hatırlarsanız ona da çok üstünde durmuştuk. İmam nakil, nas görevini görür bunlar için. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Eşari nakli merkeze alır mı? Alır hocam. Birin olmadığını silelim. Mutezile aklın belirleyici olduğunu ileri sürer mi? Sürer tabii ki. İkinin olmadığını sildik. Şia'ya nakil belirleyicidir. Hayır, bu yanlış. O zaman doğru cevabımız oluyor. D şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka soruya geçtiğimizde mucize ile bağlantılı kavramlardan soru geldiğini görüyoruz. Hazreti İsa'nın beşikteyken konuşması olağanüstü olaylarla ilgili aşağı kavramı hangisiyle ifade edilmektedir diyor. Bunu derslerde de görmüştük, örnekleriyle ezberleyin demiştim size. Bu irhas hadisesi oluyor. Doğru cevabımız A. iki bin on yedi yılında çıkmış bir sorumuz. Keramet neydi? Allahu Teala'nın veli kullarına göstermiş olduğu olağanüstü olaylar. Meunet Allahu Teala'nın veli olmayan kullarına zorda kaldığı zaman göstermiş olduğu olağanüstü olaylar. İstidraç Allahu Teala'nın inanmayanların amellerine ya da isteklerine uygun şekilde yaratmış olduğu olağanüstü olaylar. İhanet ise bunun tam tersi, inanmayana, inanmayan kişinin isteğinin zıttında yaratılmış olaylar ihanet diyor. Örneğin işte Müseylimetil bin Kezzab'ı buna örnek verebiliriz. Bu da soruldu. D H B T'de bu da soruldu arkadaşlar. O yüzden bu kavramlar sizin için önemli. Bir sonraki soruya geçtiğimizde Tanrı'nın varlığının delilleriyle alakalı bir soru. Çokça bunu az önce bahsetmiştik. İbn-i Rüşd'ün kullandığı delil hangisi demiştik? İnayet delili demiştik arkadaşlar. Yine baktığınız zaman burada ne görüyorsunuz? Uygunluğun tesadüf olması mümkün değildir. Yani insanlara uygunluğun tesadüf olması mümkün değildir. İki kavramımız vardı. Uygunluk ve İbn-i Rüşd inayet delili demiştik arkadaşlar. Yine iki bin on yedi yılında çıkmış bir sorumuzdu bu da. iki bin on sekiz yılına geçtiğimiz zaman Tanrı'nın sıfatlarıyla alakalı bir sorumuz var. Baktığınız zaman iki bin on sekizden sonra artık sorularımız biraz daha uzun paragraf ve hikayevi şekilde geliyor. O yüzden anahtar kavramlar bizim için daha da hayati olmaya başladı diyebiliriz. Bütün bir hikayenin içinde o küçük anahtar kavramı aramaya zihninizi alıştırmanız lazım arkadaşlar.
Ehl-i sünnet mezhebi tarafından ikinci grubun savunduğu hangisiyle isimlendirilir diyor. Mehmet öğretmen derste bir münazara etkinliği düzenlemiş. Bunun için de öğrencilerini iki gruba ayırarak her bir gruba farklı bir önermeyi savunma görevi vermiştir. Bu çerçevede birinci grup hayat, ilim, kudret gibi mastar sigasındaki kelimeler Allah'ın subuti sıfatlarıdır şeklindeki görüşü. İkinci grup ise mastar sigasındaki kelime Allah'a sıfat olarak ifade edilemezler görüşünü savunmuşlardır. İkinci grup ne diyor? Allah'a subuti sıfatlar izafe edilemez diyor. Ama zatıyla alakalı bir durum yok. Tevlid neydi? Doğmak, ortaya çıkmak diyebilirsiniz. Teşbih, benzetmek Allahu Teala'ya yarattıklarını bir başkasına. Tecsim neydi? Cisimleştirmekti. Tefviz neydi? Allahu Teala'nın kulları üzerinde etkisi olmadığını söyleyen görüş. Tam tersi neydi bunun? Cebr'di. Fark ettiyseniz iki tane şıkkı alakasız veriyorlar. Cevabımız burada ne oluyor? Tatil oluyor. Tatil neydi? Sıfatların tamamını ya da bir kısmını reddetme görüşü arkadaşlar. Bir başka soruya geldiğimiz zaman delaletin daha çok kulun fiili mi yoksa Allah'ın fiili mi olduğu hususu kelam ilminde üzerinde ihtilaf yaşanan bir konu olmuştur. Bunu sadece kulun fiili olarak görenlerin temel düşüncesi kötü fiillerin Allah'a nispetinin ve doğru olmadığıdır. Buna göre delalet kulun iradesi ve kudretiyle gerçekleşen bir eylemdir. Bundan dolayı da delalet fiilinin sahibi sapmış bir kimse olarak değerlendirilir. Bunu savunan mezhep hangisidir diyor. Yani mutlak tefviz görüşünü savunan mezhep hangisi arkadaşlar? İndiğimiz zaman görüyoruz ki Mutezile. Eşariye neydi? Cebri mutavassıt. Maturidiye tefvizi mutavassıt. Cebir zaten yüzde yüz Cebr. Selefiye de yarı yarıya diyordu. Dersten hatırlayacaksınız arkadaşlar. Baktığınız zaman sorular size çok kolay gelmeye başladığını düşünebilirsiniz. Çünkü hep aynı soruları çözüyoruz. Aynı şeyleri görüyoruz. Eşari kelamcıları başta olmak üzere birçok İslam alimine göre Gazali ehli sünnet kelamında bir dönüm noktasıdır. Dikkat ederseniz hep Gazali ile bağlantılı kelam devirleri soruluyor. Bundan dolayı Gazali'den önceki döneme mütekaddimun, sonrasına müteahhirun kelamı adı verilir. Hangisi belirleyici olmuştur diyor. Daha çok İslam mezhepleri arkasında fikri tartışmaları merkeze alması bu değil arkadaşlar. İslam'ı açıklamaktan ziyade diğer din ve inançlara mücadelenin öne çıkması bu da değil. Yani Gazali'nin ne yapıp da müteahhiruna geçirdiğini söylüyor. Mütekaddimun ve müteahhirun arasındaki fark neydi? Mantığın, sistematik mantığın kullanılmasıydı. Bakıyoruz burada C şıkkında bunu görüyoruz arkadaşlar. Gazali ne yapıyordu? Mantığı artık temeline koyuyordu ve Mustasfa adlı eserinde ne diyordu? Mantık bilmeyenin ilmine güvenilmez diyordu sayın arkadaşlar. Bu da iki bin on dokuz yılında çıkmış bir soruydu ki Birçoğumuz bunu belki çok zorlanarak çözdük ama doğru yerden yaklaşırsanız aslında beklediğimiz bir soru yine. Yine iki bin on dokuz yılında çıkmış bir sorumuz. Yöntemleri soruyor. Dönemlerde kullanılmış yöntemleri. Yine bunun üzerinde de durmuştuk. Sorumuzdan hemen çözelim bunu. Kelamcılar hakkında iki veya daha fazla hükmün verilme ihtimali bulunan bir konuda bütün ihtimalleri sıralamak, ardından da bu ihtimallerden yanlış olanları ayıklayıp doğruya ulaşmak şeklinde bir akıl yürütme yöntemini zaman zaman kullanmıştır. Bu delil neydi arkadaşlar? Sebr ve taksimdi. Doğru cevabımız bu. İnkaz edildi neydi? Delilin yanlışlığından hareketle medlulün de, yani delillendirilen şeyin de yanlış kabul edilmesi. Bunu kim reddedecekti? Gazali reddedecekti arkadaşlar. El menzile beynel menzileteyn, bu Mutezile'nin görüşü, büyük günah işleyen. Tevella ve teberra, bildiğiniz gibi Şia, İmamiye mezhebinin kendilerini sevenlere yakın, sevmeyenlere uzak durmaları. Kıyas-ı gayb alel şahit ikinci kullanılan yöntemdi bu da arkadaşlar. Neydi? Görünenden hareketle görünmeyen bir şeyi delillendirme olarak kullanılıyordu. Mütekaddimin döneminde bu iki yöntem arkadaşlar. İmanla alakalı bir sorumuz. Yeni Müslüman olan ve iman ettiğini dile getirmek isteyen bir kimsenin bütün iman esaslarını tek tek sayması beklenemez. Bundan dolayı İslam alimleri kişinin mümin sayılması için kelime tevhidde yer alan hususları dile getirip tasdik etmesini görmüşlerdir. Buna ne diyoruz? İcmali iman diyoruz. Kelime-i tevhid ya da şehadet dediğimiz şeyler buna giriyordu. Hatırlarsanız bu iki kavramla ezberleyin demiştim. İcmalinin tam tersi neydi? Tafsili, yani her şeye tek tek iman etmek, taklidi görerek, doğuştan birilerini izleyerek, tahkik, bu taklidi imanın üst seviyeye çıkartılması, istisnai bu inşallah müminimle alakalı bir konu. Yani bununla bağlantılı olarak ele almamıza gerek yok arkadaşlar. Yine bir çıkmış sorumuza devam edelim. Artık o çetin azabımızı gördükleri zaman Allah'a inandık ve ortak, ona ortak koştuğumuz şeyleri inkar ettik derler. Fakat azabımızı gördükleri zaman imanları kendilerine bir fayda vermeyecektir. Allah'ın kulları hakkında süregelen adeti budur. Yani pişmanlık anında söyleyeceğiniz iman sözcüklerinin Allah katında hiçbir değeri yoktur. Buradaki e, konu ne? Yes halinde, yani pişmanlık, üzüntü halinde imanın geçersizliği konusu. Bunlarla pek de bir alakası yok arkadaşlar.
Bu da son çıkmış sorumuz kelam mezhepleriyle alakalı. Mabedel Cüheni ve Gaylen Dimeşki tarafından kurulan mezhebe biz ne diyorduk arkadaşlar? Kaderiye mezhebi diyorduk. Kurucuları önemli demiştim. Genelini okuyup okumamanıza gerek yok. Bu iki adamı gördüğünüz zaman direktmen ne yapmanız lazım? Kaderiye'yi yapmanız lazım. Bu parçada bahsedilen husus aşağıdaki kavramlar hangisi kapsamında değerlendirilir? Maturidi kelamcıları bir fiili gerçekleştirmek için gerekli yetenek ve güçten yoksun olan birinin o fiili yapmakla yükümlü tutulamayacağını belirtmişlerdir. Akli melekesi yerinde olmayan Mecnun'un inanma hususunda sorumlu tutulmaması bu kapsama değerlendirilmektedir. Dolayısıyla yükümlülük bireyin imkan gücü ve imkan ve gücü ile doğrudan ilişkilidir arkadaşlar. Burada hangi kavramı bize soruyor? Görüyoruz. İstidat kavramı, yani kulun bir işi yapacak kudretinin, gücünün olmasıyla alakalı. Tevlid doğmak demiştik. Tevfik ortaya çıkmak, yani tevlid tevellüt doğmaktan kasıt onu söylüyorum. Ortaya çıkmak bir fiilin. Tevfik e, Allah-u Teala'nın desteklemesi, hızlan yüz çevirmesi, asla en iyisini yaratması demiştik arkadaşlar. Allah'ın sıfatlarıyla bağlantılı bir sorumuz daha var. Verilen ayetlerde öne çıkan ilahi sıfatlar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Allah'ın zatından başka her şey yok olacaktır. Yani her şeyin sonu vardır diyor. Bir şeyi, bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O hemen oluverir. Allah samettir. Başkasına ihtiyaç duymayandır. Buraya baktığımız zaman Allah'ın zatından başka her şey yok olacaktır. Bu ne demiştik? Beka, yani sonu olmayacak. Allah ol der ve oluverir. Tekvin, yaratma sıfatı. Allah samettir ve başkasına ihtiyaç duymayandır. Kıyam ve nefsihi. Burada irade ve tekvin muhtemelen sizin kafanızı karıştıran iki şık olacak. E, dikkat ederseniz birinci öncülde sizi nasıl diyeyim yanıltmaya çalışmış. Hani şuraya iradeyi koysa da bu olabilir. Allah'ın dilemesi. Ama birincisi kıdem olmuyor. Bundan dolayı belki hani kafanız karışabilir. İrade burada olsa okey. Yine doğru şık diyebiliriz. Ama baktığınız zaman beka olması lazım birinci öncülün. O yüzden öncüllü sorularda hepsinin birbirine uymasına dikkat edin. Bir bütün şeklinde bakmanızı öneririm arkadaşlar. Evet, kelam dersinde iki bin on üç iki bin on dokuz yılları arasında çıkmış yaklaşık otuz küsür soruyu çözdük. Açıklamaya çalıştım. Anlamadığınız yerler olursa Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Say Un S O S, je suis touchée, je suis.